Fenerbahçe'nin 3 puanının bariz yenildiği bir akşam olarak geceye not olarak UEFA'nın utanç gecesi olarak geçmesini canı gönülden diliyorum. Bütün Fenerbahçelilerde, bütün Türk futbol severlerde herkesin UEFA'nın sitesine bu kararla ilgili mail, düşüncelerini ve tepkilerimizi bildirelim. Net.
Hocam şunu sormak istiyorum. Böyle durumlarda kulüplerin bir reaksiyonu olabiliyor mu? Bir tepki gösterebiliyorlar mı? Avrupa üzerinde söylüyorum. Hani TFF gibi değil de daha çok Avrupa üzerinde. Reaksiyon gösterebiliyorlar mı? İtiraz edebiliyorlar mı? Çünkü burada %100 verilmeyen bir pozisyon var. Yani ne olduğu belli olmayan, hatta Ederson'un da açıklaması var. Ederson diyor ki hakemin verdiği kararla ilgili şunu söyleyebilirim. Penaltıydı o pozisyon. Duran'ı çekiyordu. Penaltı kararı verilmeliydi. Verilen kararı anlayamadım diyor. Yani kimse anlayamadı zaten ne olduğunu.
Evet.
Kimse anlayamadı.
Tabii.
Hiçbirimiz anlayamadık. Tam olarak neye reaksiyon verdi, neyi durdurdu, daha öncesinde faul mü vardı? Hiçbir şey anlayamadığımız için, ekrana da gelmediği için ne olduğunu bilmiyoruz. Fenerbahçe yönetimi veya Fenerbahçe taraftarları ne yapması lazım, ne olması lazım ki bunun gibi kararların değişmesi gerekiyor?
Ya bir kere tepkilerimizi, işte bu da bir tepkidir. Bizim yaptığımız yayın da bir tepkidir. Hepsi tepkidir. Fenerlisi, Galatasaraylı, Beşiktaşlısı, Trabzon fark etmez, kim olursan ol. UEFA'ya tepki yazısı, mail, UEFA'nın internet sitesine bunları atacaksın ki zaten bu maçtan sonra takip edelim. Bu Hollandalı hakeme eğer UEFA önümüzdeki lig aşamasında, maç aşamasında eğer görev veriyorsa UEFA'nın desteği, kontrolü altında o zaman oluyor bu işler derim ben. Bu hakem bu maçtan sonra alamaz görevi. Alamaz görevi yani. Net.
Almasın zaten hocam, böyle bir maç mı yönetilir?
Net. Alamaz yani. Hollandalı hakem utanç tablosu. Utanç yani olmalı. Bunu hiç kimse destekleyemez ya. Bunu kimse es geçemez. Bugün Viktoria Plzeň taraftarlarına, dürüst olan taraftarlarına sor. Oylama yap. %50'nin üstünde penaltı der ya. Kendi takımları açısından yani duyarlı, düzgün insanların hepsi Çekya'da bile bunu yapsınlar. Penaltı çıkar ya. Hakem kurtardı bugün, bir puanı Çekya'ya verdi. Net. Yani bir tepki bugün Fenerbahçe'ye, yarın Galatasaray'a, ondan sonra Beşiktaş'a, hepimiz olacak. Yani biz haklarımızı ülke olarak, ya bizim lobimiz yok gerçekten zaten. Avrupa'da bir lobimiz yok. Eyvah dediler herhalde, Türkler geliyor, bir önünü keselim dediler.
Evet.
Yani şimdi sen
Bu çok yaşanıyor hocam Avrupa'da. Hocam çok yaşanıyor.
biraz önce
Siz de anlattınız bunu daha önce, daha dünkü yayında. Türk takımlarının önü kesiliyor, Türk takımları engelleniyor diye. Gerçekten ben de böyle hissediyorum. Yani bu %100 var hocam ya. Ben bugün de bunu bir kez daha görmüş oldum.
var.
Berke mesela çok güzel bir yorum yazdı.
Var maalesef.
Yeni Ivan Bebek dedi. Bence de öyle. Yani %100 verilmeyen bir penaltı.
Ama bu kadar net olamaz ya. Bu kadar net diyorum ya. Ben yani UEFA başkanı olsam bunun net araştırılması lazım. Bu normal böyle bir penaltı oldu olmadı, verildi verilmedi değil. Bu kriminal bir olay. Araştırılması lazım derinlemesine. Bir takımdan alıp bir takıma veriyorsun. Net. Yani bu kendi ligimizde böyle bir penaltı pozisyonu olsa var ya, o hakemi Taksim Meydanı'nda çağırmaya gelirler.
Kıyamet kopardı şu an. Şu an kıyametler kopuyordu.
Kıyamet kopar. Bizde böyle bir şey hiç olmadı. Bak hiç olmadı. Bizim Türk hakemlerimize giydiriyorlar ya, içinden geçiyorlar ya. Yok bahismiş, yok üyelikmiş, bilmem neymiş. 50 tane şey çıkartıyorlar ya, altından da bir şey çıkmıyor zaten. Bizim hakemlerimizden bir tanesi bu Hollandalı hakem gibi böyle bir olay yapsın, böyle bir karar yapsın ki ben hatırlamıyorum son zamanlarda. Bir tane hatırlıyorum, geçen sene değil ondan önceki sene Fenerbahçe Kasımpaşa maçında avuta giden topu el dediler. Fenerbahçe'nin lehine vermişlerdi orada da. Fenerbahçe'nin lehine vermişler. Fenerbahçe'nin aleyhine değil. Fenerbahçe'nin lehine. Bir o diyebilirim. Yani avuta giden topa el deyip penaltı verdiler. Onu diyebilirim mesela ama bunun yanına yaklaşamaz o pozisyonda. Bak net söylüyorum. Bizim hakemlerimiz böyle bir maç yönetsin, böyle bir pozisyona atlasın. Taksim Meydanı'nda böyle çağırmaya gelirler onu. Bak yemin ediyorum sana neler yaparlar. Neler yaparlar. Trabzon maçında işte Arda kardeşler şeyde faulü kesti gole giden diye orada federasyon başkanı, kulüp başkanı, Trabzon başkanı içinden geçtiler çocuğun. Bu pozisyon olsa var ya, ay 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 düşünemiyorum ya bizim hakemleri neler yaparlar çocuklara. Neler yaparlar ki bizde bu böyle pozisyon olmadı bu kadar net. Ben hatırlamıyorum. Bir örnek verdim işte Fenerbahçe Kasımpaşa maçında. Geçen sezonda öyle, ondan önceki sezonda. O da avuta giden topta yani ben çarpma görmedim. İzasından elinden geçiyor. Fenerbahçe lehine penaltı çalmıştı. Mesela orada da pes demiştim. Orada da Ali Koç ve yönetimi yapı katı çatıdan bahsederken mesela bunları hiç bahsetmiyorlardı. Kendilerine olan, lehine olan şeyleri bahsetmiyorlardı. Bu da artı parantez. Yeri gelmişken söyleyelim. Ama konumuza dönecek olursak Hollandalı hakem kesinlikle kriminaldir. Bak kriminal bir adamdır. Net.
Hocam Fenerbahçe resmi Twitter hesabı da bir tweet paylaştı. İngilizce, onu ben Türkçe olarak da Twitter'dan çevirdim. Şortu çıkarttı var, inceleme önerilir. Hakem oynamaya devam edin şeklinde bir tepkisi var. Fenerbahçe'nin resmi hesabından da paylaşılan tweet bu. Ekrana geldi.
Bak kardeşim Amokachi de mesaj atmış. Daha geceden atıyor. Hayırlı cumalar diye. Hayırlı cumalar kardeşim.
<laughs>
Perşembe gecesinden atıyor.
Teşekkür ederiz, sağ olsun.
Teşekkür ederiz.
Hocam ben burada bazı tepkiler de görüyorum. Yani izleyicilerimizin yorumları da oluyor. Onları da ekrana tek tek getirmek istemiyorum. Çok fazla benzer tepki de var çünkü. Diyorlar ki pozisyon öncesinde Jhon Duran'ın yapmış olduğu bir faul var şeklinde tepkiler oluyor.
Ha ben baktım göremedim.
Yani
Nasıl bir faul vardı o zaman?
ben de göremedim.
Yani biz kaçırdık atladık o zaman yani. Tekrarını izleyeceğiz, bakacağız. Yani şu an hemen yayına girdik. Ben 2 defa verdiğinde izledim. Gayet omuzla vücudunu koyuyor, dönüyor. Ben göremedim o faulü yani. Tamam onu gösterselerdi o zaman. 2 kere, 3 kere. Bu çok önemli bir dakikada önemli bir pozisyon. Yani bunu göstermeyeceksin, neyi göstereceksin arka arkaya?
Yani hocam ben bu arada arkada kontrol ediyorum, sürekli bakıyorum, izliyorum. Yok.
Ya göstermedi, hiçbir şey göstermedi.
Yani
Ben de aynısını söyledim sana biraz önce yayında. Şimdi hemen yayına girdiğimiz için pozisyonun öncesinde acaba pozisyon devamında oluyor ya bazen, ne bileyim el hareketi oluyor, işte ikili pozisyon, ikili mücadelede işte dirsek oluyor veya faul oluyor. Öyle bir pozisyon mu var anlamında acaba diye düşündüm. Ona baktık, onu göstermedi, o da yoktu. Ondan sonra pozisyon alırken dönüşte bir dirsek mi var veya işte Jhon Duran'ın bir faulü mü var diye baktım. Çoğu çok tertemiz dönüyor. Bunu hatta ikinci defa yapıyor. İlkinde de yaptı, kötü vurdu. İkincisinde net yaptı ve golü de atacaktı Jhon Duran. Ve net penaltı, bir şey göremedik. Varsa göstersinler hızlı bir şekilde. Zaten ortaya çıkar.
şu an sürekli takip ediyorum.
O zaman
Arkada inceliyorum hocam, ben de takip ediyorum.
biz de alırız laflarımızı. Ama ben yani dikkatle baktım, ısrarla baktım. Hiçbir şey yok. Tertemiz pozisyon yani. Fenerbahçe'nin 3 puanlı Hollandalı ahlaksız hakem çaldı. Ben tekrar söylüyorum, incelenmesi gereken bir hakem yani pozisyonda şu anda.
Bazı tepkiler de oluyor. Onu da okuyayım. Abicim hep yazımı okursunuz, neden okumuyorsunuz? Duran adamın formasını neredeyse komple çıkarttı şeklinde bir tepki var.
Duran mı çıkartmış?
Evet. Bence hakem yeterince uzun süre sırttan çekmedi deyip hayır dedi şeklinde bir yorum daha geldi. Yani şu an bir karmaşıklık var.
Vallahi bir önceki kardeşimiz kim? Jhon Duran'ın dediği Defrota söylemiş. Vallahi helal olsun. Sen gördüysen ben göremedim.
Ben göremedim Jhon Duran'ın formasını çektiğini. Çok güzel topla rakip arasına girip dönüşü, alışı. Ya orada hangisini çektiği o zaman gösterselerdi. Yani bu defalarca gösteriyorlar, yok çizgi çekiyorlar, pozisyon alıyorlar, ileri geri. Göstermediler. Oynatılanda da ben görmedim. Net görmedim yani. Gördülerse helal olsun. Biz şu anda yayındayız. Sen görebiliyor musun sen oradan bir şeyler net?
Hocam inceliyorum şu anda ben de arka planda. Gerçekten hani merak ediyorum. Sürekli videoları izliyorum. Yani gerek vereceğim.
Yok ya. Yok ya.
Veremiyorum tabii ama.
Yok. Jhon Duran inanılmaz harika bir pozisyon kendine hazırladı. Dönüşü, topla rakip arasına girişi, vücudunu koyuşu, topun aksiyonunu bozmadan pozisyon alışı, her şeyi mükemmeldi. Çok güzel donundan <laughs> çekerek <laughs> donsuz ceza sahasına yolladı. Hakem de doğrusunu <laughs> yaptın dedi. Helal olsun. O yüzden ben Defrota kardeşime katılamayacağım. O hangi gözle gördü? Ama yayından sonra daha sonra ince, çok ince detaylandırarak bakacağım.
Hocam bir ekran görüntüsü buldum. Onu ekrana getireceğim şimdi.
Ekran görüntüsüyle olmaz. Ekran görüntüsünü geçeceksin.
Yok yok, ben pozisyonu izledim. Pozisyonu da izledim.
Ekran görüntüsüyle olmaz. Hı.
Yok yok, evet kesinlikle ama pozisyonu da izledim. Buradan kendilerine de yani izleyicilerimize de belirtmek istediğim için onu ekrana getirmek istiyorum. Şu pozisyon, yani şurada bir çekme pozisyondan bahsediliyor. Evet doğru söylüyorsunuz. Burada bir çekme pozisyonu var ama fark ettiyseniz rakip oyuncu da aynı reaksiyonu gösteriyor. İkinci olarak da pozisyonun devamında zaten %100 bir çekme var. Doğru söylüyorsunuz. Kesinlikle haklısınız. Bir çekme gözüküyor ama bu çekme normal arkadan gelen bir oyuncuya çekme olabilir. Devamında bu pozisyonun komple şorttan çekme var. Yani bu penaltı pozisyonlarında incelediğiniz zaman net bir şekilde yani burada durdurulacak bir pozisyon değil.
Bak. Mavili oyuncu sollu sağlı eller rakibin şeyinde, göğsünde. Orada ne işi var bir kere? Ya ben hızlı pozisyonu izledim. Yani ben çok net bir gol. Yani futbolda bu tip şeyler, bu tip dokunuşlar da var. Ama pozisyonu bozacak şekilde yok. İki tarafta bir takım şeyler yapıyor ama buradaki Jhon Duran'ınki direkt faul çalacak bir hamle değil. Ki kaldı pozisyon akışı onu getirmiyor. Pozisyonun akışı onu getirmiyor. O yüzden daha sonra hızlı normal yani maçın seyrinde tekrar bakacağım ama benim gördüğüm hiç tertemiz pozisyon yani.
Hocam Tedesco da bir açıklama yapmış. Diyor ki penaltı pozisyonuyla alakalı şunu söyleyebilirim. Hakem vermediyse demek ki penaltı değil. Yani bu da ilginç. Bu da çok ilginç.
İlginç yani tam net görememiş galiba. Daha sonradan anlar, bakar.
Ben ona katılıyorum.
Şimdi
Kesinlikle hakem yanlıydı. Bu penaltıyı vermeyeceksin, neyi vereceksin? Tedesco farklı bir görüş içerisinde, bir şey diyemem.
hocam zaten şuna bakın şu an ekranda Tedesco'nun açıklaması var. Aynı şekilde Fenerbahçe'nin tweet'i var. Yani çok ilginç bir olay şu anda. Fenerbahçe resmi hesabı penaltı var diyor. Var incelemesi önerildi. Hakem oynamaya devam edin gibi bir tepki gösteriyor. Tedesco da diyor ki penaltı pozisyonu alakalı şunu söyleyebilirim. Hakem vermediyse penaltı değil. Bu da çok ilginç. Yani
Ya, ilginç yani, ben Tedesco'nun yerinde olsam ortalığı yırtarım. Ortalığı yırtarım. Bak net söylüyorum yani. Ortalığı yırtarım. Yani şu anda bu söylediklerimin hemen hepsini kameralar karşısında söylerim.
öyle olması gerekiyor hocam zaten.
Buradan UEFA'ya seslenmek istiyorum derim. Hollandalı bu hakemi, tamam mı, mercek altına alın. Kriminal bir olay yaptı ve kriminal bir olayda da incelenmesini istiyorum. Bu penaltıyı 100 kişiye sorsanız 100'ü de penaltı der. Buna nasıl penaltı vermezsiniz? Açıklama istiyorum. Gerekçe açıklaması istiyorum. Falan fistan yani. Bunları söylerim yani, net söylerim hiç.
Hocam Berke de çok güzel bir yorum yapmış. Demiş ki keşke penaltı pozisyonuna kalmasaydı Fenerbahçe maç boyunca üstünlük kuramadı.
Yani ama şu anda işte biraz önce benim anlattıklarımı aynı şekilde destekleyici bir açıklama belki.
Kesinlikle.
Ne? Biz ne diyoruz? Fenerbahçe'nin maçı zaten hak etmediği, bu 3 puanı hak etmediği maçta bir tane pozisyonu yakaladı ve bu yakaladığı pozisyonda da rakibin beceriksizliği dersin, defansın, kalecinin becerikliliği dersin, işte şanssızlık dersin. Bu tip maçlar vardır. Grafik olarak oynanabilir zaman zaman. Ama kötü oynadığın, gününde olmadığın bir müsabakada da bu tip bir oyuncu çıkar, sana bir pozisyon yaratır. 90 dakikanın bitiş düdüğü olmadan da ve senin negatif ve kötü oynadığın bir maçta 3 puanı cebine koyar gider. Bu oyuncu bunu yapmadı mı? Daha yakın gelecekte yaptı. Yakın geçmişte yaptı pardon. Beşiktaş maçında Jhon Duran maç 2-2 bitecekti.
Evet.
Emirhan'ın hatasından ziyade Jhon Duran'ın agresifliği, isteği, arzusu maçı kopardı. Aynısını Viktoria Plzeň maçında da yapıyordu. Ve yaptı da bence.
Hocam şunu sormak istiyorum.
Ve yaptı da bu çocuk. Jhon Duran kesinlikle yükselen bir trendde, önümüzdeki haftalarda da Tedesco Banko 11 oynatacak zaten yani bu gidişatında.